Geri arkasına tutmadım olur mu? Vallahi sakin oluyor.
Burada hafif böyle şey tut, gergin tuttuğunuz zaman.
Kliniğimizde, kendi alanımızda bu bölgede e, nadir yapılan işlemlerden bir tanesi olan trans kateter bazlı kapak değişim işlemini iki hastamız üzerinde gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Özellikle cerrahinin riskli olduğu, kapak değişiminin cerrahi açısından mortalitesinin yüksek olduğu hastalarda alternatif tedavi yöntemi olarak son yıllarda uygulamaya konulan kateter bazlı kapak değişimi, kısaca TAVI denilen işlem bugün iki hastamız üzerinde gerçekleştirdik. Bu hastalar işlem öncesi detaylı bir şekilde değerlendirilmesi yapıldı. Kardiyoloji Kalp Damar Cerrahisi Konseyi'nde kapak değişimi yüksek riskli olduğu kabul edilerek kateter bazlı kapak değişimi işlemi için uygun görüldü. Bu hastalar için de bugün özellikle kateter yoluyla aort kapağı değiştirilerek normal ameliyata eşdeğer olacak şekilde kapak değişimi işlemi yapılmış oldu. İlk iki hastamız için de gayet başarılı şekilde sonuçlandırıldı. Umarım bundan sonraki süreçte de bu uygulamalarımız artan sıklıkla devam edecek. Bu kendi alanında, kliniğimizde, Şanlıurfa'da gerçekleştirilen bir iş, ilk işlem olması açısından da bizim için önemli.
Bugün e, Türkiye'de çok nadir e, merkezlerde yapılan ameliyatsız kalp kapağı değişimi yaptık. Yani ana kapak, şah damarı dediğimiz kapağın değişimini bugün gerçekleştirdik e, e, Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde. E, arkadaşlarımız e, Profesör Doktor Recep e, Hoca ve eşliğinde Yusuf Hocamız e, ve Zekeriya Hocamızın eşliğinde kalabalık bir e, ekiple bu işlemleri uyguladık. Bildiğiniz gibi bu işlemler e, normalde ameliyatla yapılan işlemlerdir. Yani kalp kapağının değişimi normalde ameliyatla yapılan bir işlemdir. Ancak e, bu yeni çıkan yöntem ki şimdi dünyada da e, artık yoğun şekilde kullanılmaya başladı. E, dediğim gibi Türkiye'de de belli merkezlerde e, yapılıyor. E, bu işlemi tabii kateter dediğimiz bir e, anjiyografik yöntemle kasık yoluyla girerek e, normalde anjiyoda yaptığımız gibi hastayı e, hafif e, sedasyon dediğimiz hafif şekilde uyutarak e, yaptığımız bir işlem ve bu işlem yirmi dakika sürüyor. Cerrahi kullanmadan kasık bölgesine yalnızca anjiyo yaptığımız şekilde giriyoruz ve e, yirmi dakika içerisinde e, hastanın e, bu işlemini tamamlıyoruz. Yani kalp kapağını e, değiştirip yerine bir yeni bir kapak e, e, monte ediyoruz. E, ve hasta e, üç dört gün normal e, Hastanede yattıktan sonra normal hayatına dönüyor. Herhangi bir ameliyat izi yok, herhangi bir sıkıntı e, görmeksizin normal yaşantısına e, üç dört gün sonra normal yaşantısına tamamen dönebiliyor. Bu işlem söylediğim gibi e, komplike, yani büyük bir işlemdir. E, her merkezde yapılan bir işlem değildir. E, Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi de e, bu işlemleri yapabilecek kapasitede gerçekten e, her e, alanda e, yeniliklere açık olan bir üniversite. E, ve Recep e, Hoca eşliğinde, Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Recep Hoca eşliğinde, Yusuf Hoca, Zekeriya Hoca ve diğer genç arkadaşlarla birlikte e, bu işi de güzel şekilde başlattılar ve kendilerine başarılar diliyorum. Biz de bir e, kardeş şehir olarak Malatya İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'nden e, bir yardım olsun diye geldik ve beraber bu işlemi gerçekleştirdik. Kendilerine başarılar diliyorum, tebrik ediyorum. E, sanıyorum bu e, alanda ve bu e, çevrede çok geniş bir hasta topluluğu var bu şekliyle e, ve geniş bir alana e, hitap edecektir. Yalnızca Urfa değil, Urfa'nın çevresinde ve diğer, diğer bölgelerden de birçok hasta tahmin ediyorum bu buraya gelecektir bu işlemlerden sonra ve kendilerine başarılar diliyorum.
Kendini yapmış insan yani. Böyle basit.